Sunarım. Siyasi parti temsilcileri, sizlere de çok teşekkür ederim gecemize katıldığı için. Bana bu plaketi veren Didim Mübadele Derneği Başkanı ve Yönetim Kurulu'na sonsuz teşekkürlerimi sunarım. En anlamlı plaketi bu gece aldım. 1983 yılında Türkiye'de ilk yerel televizyonu ben kurdum. O zamandan beri çektiğim kamera kasetlerini arşive koyarak Mübadele Macun, bizim Mübadele Derneği geldi. Benden kasetleri istedi ve hemen verdim. Çünkü kasetlere koyacak yeri yoktu. Sahip çıkamıyordum kasetlere. O kasetlerime, o arşive sahip çıktıkları için ayrıca teşekkürlerimi sunarım. Az önce Beril Hanım dedi ki, Kavala'dan gelen dedelerimiz çok zahmet çekti. Evet, burası Söke'nin, Aydın'ın en teyna köyüdü, Yoran köyüdü. Adamın dişi ağrır, gitti, Berber Durmuş'a derlerdi. Berber Durmuş vardı, Ispartalı, giderler ona kerpedenle ağrı dişi çekeceğine sağlam dişi çekerdi. Söke'ye gidip nasıl dişini çektirecek bizim atalarımız? Hasta olurlardı. Şükrü dayı vardı. Şükrü Ege. Hasta olurlar, ona giderlerdi. Bir tane penisilin iğnesi yapar, şifayı bulur. Yarın dimdik ayağa kalkardı. Sonra eski mübadil dedelerimiz, atalarımız çok cömertti. Adem Ağa diye birisi vardı. Şükrü Ege'nin babası Adem dayı. O sakallı, güzel gözlü bir adam böyle. Bal çıkarıyordu, arıları vardı. Mahmut Kurt'la gider ona bakardı. Bekleyin çocuklar derdi. Bize bal koparır verirdi. Sonra Kınacı Musa vardı. Her taraf bağlıktı Didim'de. Badem ağaçları vardı. Giderdik, bakardık duvardan, durun çocuklar derdi. Birkaç salkım üzüm koparır bize verirdi. Biz hırsızlık nedir bilmezdik. Tarlaya giderken kapıları sicimle bağlardık. Hiç hırsızlık bilmezdik. Bugün de görüyorum ki herkes bizim atalarımızın diktiği zeytinleri hiç söylemeden topluyorlar. Yazıklar olsun, buna çok üzülüyorum ben. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlarım. Daha çok konuşmak istiyordum ama kafam kıyak değil.
Bahri Aşık'a